But everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrap, wrapped around.
Al, attım.
Nameless Gamer kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cem. Bugün sizlerle Yiğitcan'la birlikte artık çok popüler olan serimiz <laughs> First Blood çekeceğiz. Ben hemen Yiğitcan'la bir R P K'mı atayım da ilk kere öyle başlayalım. Yiğitcan base'ine git. M P beşi rezil kullanıyorum.
Biliyorum.
Her neyse. Ee, şu zamanlarda First Blood çok e, hem popüler oldu arkadaşlar.
Bende lag var bir de. Dur lan. Başlıyor muyuz hemen?
Başla.
Başlayalım tamam.
Şu sıralar arkadaşlar First Blood hem çok popüler oldu hem de çok sarmaya başladı beni. O yüzden First Blood çekiyoruz arkadaşlarımla.
Aynen.
Ya arkadaşlarımla çekmiyoruz da işte Yiğitcan'la beraber çekiyoruz. O da arkadaş. O özel arkadaş. Ha, M P beşi hiç, hiç iyi kullandığım söylenemez.
Ben, ben de onu güzel kullanabiliyorum ha.
Ben onu hiç rezil kullanıyorum. Çık lan. Çık lan. Anladım ben seni. Anlıyorum fıstık. Vuramadım. O en son mermi gelir diye düşündüm. Şöyle şöyle tab yapalım. Arkadaşlar bu arada diğer video bir dislike gelmiş. Neden? Ay niye? Yazık değil mi? Yazık günah ya. Emek veriyoruz lan ona. Allah Allah. Ölmüyor lan adam. Öldü sonunda.
Oyun sesini açmayı unutmuşum.
<laughs> Açmıyor. Ben oyun sesi açık değil. Ay çok kastı. Ah be. Kaç vurdum? yirmi altı.
on can.
On can mı? Tek attı. <laughs> R P K tek attı.
on canım vardı. Gördüm seni.
Bir zahmet. Bir zahmet. Hayır, bir zahmet lafını çok kullanmaya başladım. Benim sinirlerim bozuldu be. Bir zahmet. Bir zahmet. Bir zahmet. Bir zahmet. Banana. Abi alamazsam da öl öleyim. First'ı bırak geber. Ya. Kaç kaç? Beş dört. Yuppi.
Ah be.
Babakan sen öl geber. Kafan koptu. Yalnız e, senin beş, bak bende beş yazıyor. Ana ana ana.
Deagle.
Yakala. Ha bir de dıgılla.
Patla. Kaç can?
Oha! on altı can, on altı can.
Kaç can? Çok güzel attım ama. Oha.
Oo, headshot. Güzel attım yalnız. Hakkımı yeme.
Allah.
Of, yine headshot. on altı canla. Reis. doksan beş reis tipi öfkeli atış. on altı canım var ya. Allah kahretsin. altmış dokuz vurmuş.
Hiç vuramadım.
Nasıl şuradan? altmış dokuz vurdu değil.
Daha deminki elden kalandı.
Abi ne oldu lan? Öyle bir dondu ki. Görürsün videoda. Hayvan gibi dondu.
Hiç vuramadım.
Hayvan gibi dondu. Şöyle bir bomba atalım. Ya niye donuyor ya? Kafayı yiyeceğim. Ana durup girip girip duruyor. Ana. Ya ne oldu lan bana? Ya Allah kahretsin ya. Abi ne oldu lan? Adam çeviriyor. Yalnız ben niye her yerden böyle sesler duyuyorum? Aa, niye vurmuyor bu? Ha sonunda.
Zaten mermi bitmişti ya. Acımasız.
Açılamadım. Oha.
Of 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 of.
Yuh.
Deagle. Bombayla ölüyordum yalnız ha. on altı cana kadar indirdin zaten bombayla.
Deagle. Oha. Hakikaten. Hakikaten mi? Abi nasıl? Altı doksan bir ne ya? doksan bir vurmuş. Oo, bombayla aldım.
Bombayla öldüm Allah.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir sorunla karşılaştık. Ee, sorun bombardımanı. Sorunlar bize troll yapıyor. Gördünüz. Sorun baskını.
yüz doksan pingim var.
Benim.
Sonunda on iki canım kaldı. Oğlum hadi lan. Bana on üç öldürme ne? Dın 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 dırın.
Oha lan, ben senin içinden geçtim.
Şu lazım.
Hatta vurdum.
Sinan geçeni yanından geç. Ah. dokuz mu vurdum? Ya bombaya oturdum, on bir can ya. <laughs>
<laughs> Lan bıçak elimde kaldı.
Anne.
Ben aslında benim elimde şey vardı ya. M P beş vardı ama değişti.
M P beş. M P beş de şuna. <laughs>
M P beş.
Oha ya, yine bombanın üzerine oturuyor adam. Oturmayacağım lan. Oturmayacağım.
Hayır.
Oturmayacağım.
Bombayla alacağım nasıl?
Yalnız abi noob'luğu gördünüz. Vallahi noob noob oynuyorum. Allah belanı.
Kaç can?
otuz dört.
yüz.
Hani bombayla alacaktın? He he ne oldu? Ezik. Ha duvar arkası geçmiyor mu lan bunda? Geçti mi duvar arkası?
Ne? Yo.
Duvar arkası geçmiyor herhalde bu arada. Diğer herhalde duvar arkası geçiyor. Harita bozuk. Arkadaşlar gülmeme challenge yapabiliriz. Bunun için komik videolar söyleyin de bize.
Aynen.
Bir de yapak.
Lan kaç vurdum ben sana?
Tamam, bayağı vurdum. Aa bombayla yedi canım kaldı. yedi can, yedi can. <laughs> yedi can diye ortalıkta dolaşıyorum. yedi canımın içi. Alamazsam var ya, öldürürüm kendimi.
Ne?
Adam resmen bize magazin programı <laughs> gibi bütün her şeyini sergilemiş. Yani ne olacak ki anlamadım. Derdimiz, halimiz. Al Allah belanı ya. Bombayla adam kaç vurdu bana ya.
Kaç canın kaldı?
Bom on üç, ay on sekiz. Sayı saymam mı kalmamış?
Ya bombayla bir canım bıraktı adam. Ya sen bomba bomba da sana ne oldu canım? Şey mi geçirdin? Evrim mi geçirdin? Ne oldu sana? Eğer bomba bir kat daha fazla vursaydı. Allah'ım ya, abi alamadım. Oğlum ne oldu lan bana?
Kaç can kaldı?
Niye böyle mal mal oynuyorum? kırk dört. Mal mal oynuyorum ya.
Hayır bom Oha, bombanın üstüne oturdum yere de saymadı can.
Ya abi ya.
Uy. İşte bu be.
Bildiğin bombanın üstüne yattım ya. Bırak oturmayı, yattım.
<laughs>
İşte bu.
Kaç canın var?
Ha? elli iki.
İyi, bayağı bir kere Deagle'la vurdum.
Hı.
Bayağı gitmiş.
Digi zaten iki, iki atıyor.
Oha ya.
Ha. Ha niye hep uzun süreli videoları ben çekiyorum ya?
Uzun değil ki. İşte bu lan.
Ya zıkkımın dibi ya. <laughs> Tövbe tövbe.
İki kere bombayla aldım.
Allah Allah.
Bombayla coştum. Ay hiç bak.
Mal gibi ölüyorum ya.
Video başlığı da bulursun ha böyle.
Babayı bombala. <laughs> Babayı bombalayan.
He? Bombanın üstüne yattım.
Bombanın üstüne bir iş kurdum. <laughs> Bombanın üstüne şezlong kurdum.
Kaç can kaç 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 kaç.
on beş. Bombanın üstüne şezlong kurdum.
Bombanın üstünde güneşleniyorum.
<laughs> Bombanın üstüne yattım. Bombanın üstünde kafayı yiyorum. Bombanın üstüne şarap. Tamam. <laughs>
Ne oldu?
Bombanın üstüne şarap içiyorum ne ya?
Kaç can kaldı ya?
altmış bir.
E, yuh yuh.
Ha şu bombaya otur ya. Lütfen otur.
Öyle atım.
Evet arkadaşlar, yine saçma saçma aynı sorundan <laughs> milyar kere dedim artık. O sorundan karşılaştık. İşte. Dur lan bir. Lan konuşurken vurma be. Senin gibi ezik noob şey.
Ehe.
<laughs> Kaç kaç?
Oha, elli yedi mi vurdum ben?
yirmi yedi yirmi üç. Yalnız yaklaşmış.
Kimin ya?
Ben.
İki kere seni bombayla aldım lan.
Ha, Allah'ım ya. Allah'ım ya. doksan dokuz vurmuşum lan. Bir önceki elde, bir önceki elde.
Yo hiç vurmamışsın.
Hep aynı şey demekten sıkıldım. Vurduk işte. Bir önceki elde vurduk.
Ha başlayacağım mı ya?
Gel sen R P K atayım mı?
Yok.
Otur lan şu bombaya. Ya Allah'ım ya. Abi. Bu nasıl bomba atıyor ya?
Bomba ustasıyım oğlum.
Volek.
Keşke bomba savaşı atsaydım. Bundan sonra da bomba savaşı oynayalım.
Volek. Ama videosu sen çek. Bana ne ya? Allah Allah. Ben bilgisayarım çöksün istemiyorum.
Tamam mı?
Sen çek.
Ne?
Ben bilgisayarımın çökmesini istemiyorum. Sen çek. Allah, bilgisayarım çöktü. Vallahi çöktü lan orada.
Bombayla aldım lan yine.
Görse videoda izlersin. Her şeyde videoda izlersin. Dın. Of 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 of. C. Daisy Daisy. Ya sen nasıl bomba atıyorsun? <laughs>
İnternetim gitti. Oha. Beni nereye ışınladı lan?
Abi yüz elli pingim vardı. Bu arada arkadaşlar Yiğitcan abinin kanalında hiçbir emeği yok. <laughs> Şaka.
<laughs>
İki gün sonra sıfır dislike. Şaka yaptım. on milyar dislike. <laughs> İzlenmemizden fazla dislike geliyor. Dünyanın nüfusundan fazla dislike geliyor. Herkes bütün hesaplarıyla vuruyor, vuruyor. Gömüyor bizi. Allah'ım ya, ben böyle kasmanım var ya. Yalnız videoyu ben çekiyorum değil mi lan? Ha, aklıma bir soru takıldı. Videoyu kim çekiyordu? Adın ne? Mahmut. Mahmut'un göbek adı neydi? <laughs> Mahmut.
Boşa bomba harcadım ya.
Adı gibi Mahmut. otuz beş öldürme, yirmi sekiz öldürme. Çağın hot roasted kullandı. Allah belanı ya. <laughs> Oğlum bana ne ya, ben atlayacağım. <laughs> Bana ne? Beş kere bombanın üstüne oturdum. Ee, bu keşke bombayla ölseydik. Bak bomba şurada patladı.
Onu anca ben yaparım.
He he he.
Bomba parası. Oo.
He he he. Ya beş canım kaldı.
Kaç.
Ya kafanı <laughs> tövbe tövbe.
Al sana.
Allah Allah.
Onu ben anca ben yaparım. Onu anca ben yaparım. Beni sinirlendirme. Beni sinirlendirme.
Den den den. Kendi bombamı kendim ölüyordum az kalsın. Mal gibi gidiyorum. Bombamın üstüne oturacağım. Yalnız var ya, bıraksaydım bombayla ölecektim.
Yok. İleri geri yaptım ben bayağı. Oha. Korktum lan.
otuz sekize otuz bir. Ya bence yeter lan. on beş dakika. Nasıl indirim ben bunu?
Tamam.
Tamam hadi gel.
Tamam bitir.
Ortaya gel. Bak trolleyip vurmak yok. Abi yok ama saymayacağım ki.
Tamam hadi gel.
Tamam. Gel. Tamam. Evet arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.
Beni bir öldürsene bir dakika.
Ne?
Öldür bir. Bir dakika geleceğim şimdi yanına. Tamam geldim. Ha, bitir.
Bombaya oturalım. İkimiz de bombaya oturup ölek.
Lan ne yapıyorsun ya?
Şaka yaptım şaka. Tamam gel. İkimiz de bombaya oturup ölek. Gel bombanın üstüne oturacağız. At. At bombayı. Ya üstüne oturacaktık ya akıllı. Tamam. Ya tamam bak bitirelim artık. Vallahi sıkıldım bak. Gel. Bombanın üstüne ikimiz de oturuyoruz. Bak haksızlık yapmak yok.
Tamam.
Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Durdurmuyorum lan, <laughs> durdurmuyorum. Bay bay. <laughs> Bay bay.